Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasıl gidiyor? Ameliyatımız olduk çok şükür. Yarın dikişlerim alınacak. Böyle bir aparat taktılar koluma. 20 santim kestiler. 20 santim S harfinde. Kası diktiler. Bakalım süreç nasıl işleyecek. Bu süreçte bana mesaj attınız, geçmiş olsun dilediniz. İnanın ki çok motive oldum, çok mutlu oldum. Sizlere çok dua ettim. Ya iyi ki varsınız. Yani yemin ediyorum Allah sizden bin kere razı olsun. Oraya o yazı yazmak erdemdir, güzelliktir ve yürekten yazdığınızı görmek beni çok mutlu etti. Çok büyük, çok güzel yürekli insanlarsınız. Sizleri tebrik ediyorum. Yani insan olmak çok güzel bir şey arkadaşlar. Benim zor zamanımda bana iki kelimeyle de olsa yardım ettiniz. Motive ettiniz. Çünkü o esnada insan bunları istiyor arkadaşlar. İnsana iyi geliyor. Bana bunu yaşattığınız için Allah hepinizden razı olsun. Zor bir evre. Allah'ın izniyle çok acı çektim. Çok sancı çektim. Ben böyle canımın acıyacağını bilmiyordum. Ameliyattan çıktım. O sancılarla. Epey bir zaman geçti ve 15-20 gün geçti herhalde. Bakalım dikişlerimiz alınsın. Sonra kolum doktor izin verirse yüzme yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü belli bir süre ağırlık kaldıramayacağım. Triceps kasım belli bir süre kullanamayacağım. Pres hareketleri yapamayacağım. Bari biraz yüzme yapıp daha da bir sıkılaştırıp kuvvetlendirmek istiyorum. Bir 3 ay yüzme yaptıktan sonra arkadaşlar çıtırdan antrenmanlara başlamayı planlıyorum. Ama itiş hareketleri, pres hareketleri yapmadan. İşte lateraller, bench fly'lar ya da yana açışlarla pres hareketleri yapmadan işte omuzları, göğüsleri çalıştırmayı planlıyorum arkadaşlar. Primobolon, testosteron propionat ve büyüme hormonu. Bu üçüyle de biraz hafiften ilaçlara başlayıp direncimi yükseltmek istiyorum. Vücuduma minimum zarar vererek. Epey böyle gideceğiz. Sonra Allah izin verirse sizlerin dualarıyla, Allah'ın da izniyle ideal formumuzu da yakalarsak bir yarışma yapacağız. Bu yarışmayı hep beraber yapacağız. Sizlerle beraber yapacağız. Her anımı sizlerle paylaşacağım. Bakalım nasıl bir süreç olacak. Neyi nereye kadar götürebileceğiz? Nasıl yapacağız? Beraber görürüz. Dişlerimden işlem gördüm. Anlatmıştım kaç kere. Hala dişlerimi takmadılar. Biraz konuşurken zorlanıyorum. Hakkınızı helal edin.
Arkadaşlar değinmek istediğim bir konu var. Belki binlerce arkadaşla çalışıyoruz. Günde inanın 100'e yakın mesaj geliyor yani WhatsApp'ta. Yani saydım, gerçekten saydım, 100'ün üstüne de çıkabiliyor. İnsanlar sorular soruyor. Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ürün kullanmak istiyorlar. Doğru ürün bulmak istiyorlar. Orijinal ürün, sahte ürün sorular soruyorlar. Elimden geldiği kadar herkese yardımcı olmak istiyorum. Haliyle çevremizdeki insan sayısı çoğalıyor. İlgilenmek de zor oluyor ama ilgilenmeye çalışıyorum mesajlar olarak. Yetişiyorum inşallah. Çoğu kardeşimizin de hayallerine ulaştırdık. Çoğu kişi artık bana dualar ediyorlar. Yani çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Yani geçen bir arkadaşımız yani bir ürün aldı. Ya adam nasıl dua ediyor? Ben mutlu oldum lan. <laughs> O duayı hissedince ne kadar mutlu oldum. Doğru bir şey yapmak size gurur veriyor, biliyor musunuz arkadaşlar? Allah hepinizden razı olsun. Niye yanlış insan olup da küfür alayım? Bakın dua ediliyor bana. Şimdi mesela size birisi bir iş yapıyor ve iş sonucu size dua ediyor. Bu çok güzel bir şey. Allah devamını erdirsin. Şöyle eleştiriler de oluyor. Benim de söyleyeceğim şeyler var. Mesela bir kardeşimiz ürün kullanıyor. 5-6 hafta geçiyor. Yeterli verimi alamıyor. Ve şikayet ediyor. Hocam verim almadım, böyle oldu, şöyle oldu. Ben de diyorum ki kardeşim işte ilacın bilmem libido yüksekliğini hissettim mi? Hissediyorum hocam. Kilo aldırdı mı? İşte 1 kilo, 2 kilo aldırdı. Bir farklar var hocam. Bu çocuk niye yüksek kilo alamıyor? Niye adeleyi dolduramıyor? Diyorum ki beslenmeni yaz. Yazıyor. Öğlen bir tabak pilav, akşam bir tabak pilav, yanına biraz tavuk. Sabah öğle akşam besleniyor. Arkadaşlar bir hesaplıyorum. Belki çocuk günde 60-70 gram protein alıyor. Kür yapan bir kişinin günlük alması gereken protein miktarı 200 gramın altına düşmemeli. Ve bunu siz 1 kilo pişmiş ağırlık tavukla elde edebilirsiniz. Ama çocuk 500-600 gram tavuk alıyor. Bunu da pişiriyor. Pişerken yarısı da su zaten çöpe gidiyor. Çocuk 300 gram tavuk alıyor. 300 gram da çıksa maksimum 60 gram protein çıkıyor. Ve bu adam kürdeyken 60 gram proteine kas yapacağını zannediyor. 3 tabak makarna pilav yiyor. 3 tabak çiğ pirinç ağırlığını bölsek 100 gram buluyor. 150 gram görmüyor belki. Belki de görüyor. Yani 3 tabak pilav, 5-600 gram tavuk ve bu arkadaş kas yapacağını zannediyor. Neyse gerekli uyarıları yapıyoruz. Arkadaşa beslenmesi gereken miktarları anlatıyoruz. Arkadaş 10 gün sonra bizi arıyor. Hocam Allah razı olsun. İşte verim almaya başladım. İşte istediğim şey oluyor ve gün gün büyüyorum. Arkadaşlar steroid kullanımında beslenme çok önemlidir. Yiyeceksiniz, yiyeceksiniz, yiyeceksiniz. Yemez iseniz büyüyemezsiniz. Arkadaşlar bodybuilding'de büyümek isteyen insanlar yiyecek. Öküz gibi yiyecek. Minibüste de olsa çantasını açacak, açıp yiyecek. Bodyci saati geldiği zaman kimsen çekinmez, açar yemeğini yer.
Arkadaşlar en az 400-500 gramdan aşağı pirinç yemeyeceksiniz büyümek istiyorsanız. Yiyeceksiniz. En az 1 kilo pişmiş ağırlık tavuğunuz var. Bunları yiyeceksiniz. Mesela dışarı çıkacağım sabah 9'da, akşam evde 7'de geleceğim. Yemek saatlerin aksayacak. Bodyci isen eğer arkadaşım, vücutçuysan yemeğini yanında taşıyacaksın. Bahanelere yer yok. Vücutçular yemekleriyle gezer. Çantasını açar, saati geldiği zaman yemeğini yer. Yemezsen büyüyemezsin. İlacı vurmakla büyümüyor arkadaşlar. İlaç yediğini adeleye taşıyor. Sen yersen büyürsün. Arkadaşlar yiyeceksiniz. Şimdi şöyle şikayetler de geliyor. Hocam yiyemiyorum. Neden yiyemiyorsunuz? Ben çocuğa diyorum ki işte şu kadar karbonhidrat var. Gidiyor bütün karbonhidratı bir öğünde yiyor. Bağırsaklar şişiyor. Bağırsak dolu olunca mide boşalmıyor. Mide boşalmayınca çocuk açlık hissi hissetmiyor. Ve tokluk hissi hissediyor. Yiyemiyor. O yüzden arkadaşlar 500 gram pirinciniz mi var diyetinizde? 5'e bölün. 100'er gram yiyin. Yanına da bir o kadar sebze yiyin. Çünkü sebzeler bağırsaklarımızın akışkanlığını hızlandırır. Turşu mesela fermentedir, yani mayalı bir şeydir. Bağırsak akışkanlığımızı hızlandırır. Bağırsak çalışmamızı hızlandırır. Yemeklerin yanında bunları kesinlikle yiyin. Usta bir vücutçu günde ne kadar çok büyük abdeste çıkarım diye planlama yapıyor. Ama siz iki ilaç vurup büyüyemiyorum, şu adam gibi olamıyorum. Arkadaşlar o adam bilin, o adam neler çekiyor. Sabahın köründe kalkıyor. Yiyor da yiyor, yiyor da yiyor. Öğlen geliyor yiyor, akşam yiyor, spordan sonra yiyor. Özel hayatı yok. Belki kız arkadaşıyla buluşmuyor. Herkesin gittiği ortamlara gidiyor, restorana, herkes balıklar, kebaplar yerken o açıp pilavını yiyor. Ve öyle güzel bir vücut çıkarıyor. Öyle bir efsane oluyor. Ve siz zannediyorsunuz o sadece iki tane iğne vurdu, biraz yemek yedi öyle oldu. Yok öyle. Öküz gibi yiyorlar arkadaşlar vücutçular. Bodybuilding yer. Yer arkadaşlar yemek üzerinedir. Yemeği çıkarın, bodybuilding yapamazsınız. İlaç hikaye, antrenman hikaye. Yerseniz ilaçla antrenman yarım yamalak da olsa sizi bir noktaya getirir kardeşlerim. O yüzden bizim için yemek yemek birinci kural. Bodybuilding'in ilk kuralı yemek. Çünkü kası yapacak, kası inşa edecek ham madde yemektir. Hocam işte çok yemiyorum, yerine BCAA, glutamin, protein alsam olur mu? Ağızdan alınan gıdanın yerini hiçbir şey tutmaz arkadaşlar. Yetmiyor, olmuyor. Çok denedik. O yüzden küre giren bir kişi İlaçtan beslenmeden medet ummaz. Beslensin, bakın ilaç nasıl çalışıyor. Ama beslenmezse ilaç çalışmaz. Hocam 3 öğün yiyorum. Sizin yemenizle değil, bizim dediğimiz gramajla yerseniz büyürsünüz. Çünkü bu işi yapan bizleriz arkadaşlar. Şampiyon olmuşuz, hoca olmuşuz. Nasıl olmuşuz? Ben de az yemeyle yemeyebilirim. Ama olmuyor. Bakıyorum formum gelmiyor. İlaç vuruyorum, etki almıyorum. Ya ne ters gidiyor diyorum. Hemen yemeği 2 katına çıkarıyorum. Besleniyorum. Bir bakmışsın dolmaya başlamış. İrileşiyorum, elim ayağım doluyor. Her şey çok güzel gidiyor. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Hani bir vücutçu kürden verim almıyorsa ilk önce gıdayı yükseltir. Yükseltir, gramajları yakalar. Bak yine verim almıyorsa ilacın miligramını yükseltir ki dozları yakalar. Yani siz ideal dozu yakalayıp ve beslenme, ideal beslenmeyi yakalarsanız büyüyememe diye bir şey yok. Hani diyoruz ya bazı vücutlar zor büyür, bazı vücutlar kolay büyür. Evet. Ama bodybuilding'de şu beslenmeyle dozajları yakalayan herkes %100 büyür. Büyüyememe diye bir şey yok. Yemek yiyememe sorunlarınız var. Yemek yiyeceksiniz kardeşlerim. Arttırın gıdalarınızı. Hapur hupur yiyin. Yiyin arkadaşlar, yiyin. Bakın üstüne basa basa söylüyorum. Yiyin. Yemezseniz bu iş olmaz. Arkadaşlar hocam 6 aydır ilaç, 6 haftadır ilaç kullanıyorum. Verim almadım. Ne yiyorsun bu kadar? 2 katına çıkar diyorum. Bir hafta sonra hocam büyüdüm. Birisi mesela hocam işte şu kadar ilaç kullandım büyüyemedim. Hocam bu ilaç çalışmıyor. Ne kadar yedin şu kadar. 3 katına 2 katına çıkar. Bir çıkarıyor hocam irileştim hocam Allah senden razı olsun. Bakın bu tecrübeleri yaşıyorum ve sizlerle paylaşıyorum. Ya bazı hocalar bunları bilmiyorum anlatıyor mu anlatmıyor mu ama ben bunları size anlatmak istiyorum. Çünkü ben sizi kardeşim, abim, büyüğüm olarak, kardeşim olarak görüyorum. Çünkü o mesajlarda geçmiş olsun mesajlarınızda sizlerle bir bağ kurdum. O yüzden vücut geliştirme, bodybuilding'de arkadaşlar yemek yemek bizim birinci kuralımız. Beslenmek bizim birinci kuralımız. Bir vücutçunun çantasındadır yemeği. Vücutçunun açtın mı çantasında yemek bulursunuz. Öyle parfümler, deodorantlar olup da yemek yoksa adam vücutçu değildir. Ben yeri geliyor minibüsteyim, açıyorum, saatim geliyor. Bakıyorum biraz şekerim düşmüş. Hemen açıyorum pilavımı yiyorum. Kokusu sağa sola yayılıyor ama ben vücutçuyum kardeşim. Ben yerim. Kimseden çekinmem. Ben özel bir insanım. Benim gibi dışarıda kaç tane adam var? Yok, ben yerim. Siz çekinirseniz insanlardan yer. Beni ilgilendirmez insanlar bana bakıyor mu, ediyor mu? Benim saatim gelmişse açar yerim. Bana saygı duymak zorunda çünkü ben vücut geliştirme sporcusuyum. Ve benim sporumun bir gereğidir bu.
Benim saati gelince beslenmem lazım. Ve benim saatim geldi, beslenemedim. Vücutçu değilim, besleneceksin. Yanında taşıyacaksın. Randevularını ona göre ayarlayacaksın. Bahane yok. Bir vücutçunun dolabında yulafları, pirinçleri, makarnaları dolacak, taşacak. Buzluğunda etleri, tavukları taşacak. Sen vücutçusun kardeşim. Yiyeceksin. Kız gibi yemeyeceksin, erkek gibi yiyeceksin. 3 öğün, 3 tane, 3 tabak makarnayla kimse büyümez. Bas git. Yok öyle bir şey. Yarım kilo pirinç yiyeceksin. Çiğ ağırlık. Çiğ çiğ. Pirinci çiğ ölçeceksin. Yarım kilo ölçeceksin. Pişireceksin. Bitireceksin. İran milli takım antrenörü gelmişti. Bize program hazırladı. Yarışmaya hazırlanacaktık. Dedim ne kadar yiyeceğim pirinci? Tabak gösteriyorum. Kaç tabak yiyeceğim? Bana tencere diyor. Tencere. Arkadaşlar bodybuilding budur. Yemek üzerinedir. İnanın siz diyorsunuz ki ya bu adamlar orijinal ilaç kullanıyor, biz sahte. İnanın arkadaşlar onlar da aynı ilaçları kullanıyor. Ama adamlar işi çözmüş. Yiyorlar kardeşim. Sen gidiyorsun iki abur cubur yiyorsun. Bilmem alkol alıyorsun. Bilmem kola içip gaz karnını şişiriyorsun. İştahını düşürüyorsun. Oturup yemeğini yiyemiyorsun. Adam öyle yapmıyor. O adam yemeğin bozmuyor. Saati gelince gıdasını alıyor. Nefsini öldürüyor. Yıllardır çikolata yemeyen var. Sen öğlen çikolata yiyorsun. 2 saat sonra karnın tok. Oturup tavuğunu pilavını yemiyorsun. Yemeyeceksin o çikolatayı. Vücutçuysan yemeyeceksin. Vücutçu sabah, öğle, akşam, öğün araları kendi gıdasını yiyecek. Bizim gıdamız nedir arkadaşlar? Temiz karbonhidrat. Nedir? Yağsız, tuzsuz, bulgur, pilav, makarna. Nedir? Yağsız, tuzsuz, balık, et, tavuk. Bizim gıdamız bunlar arkadaşlar. Biz bunları gün içinde yiyeceğiz. Belli saatlerde bizim bunları yememiz lazım. Biz yeterli beslenmezsek bizim vücudumuzdaki ilaç belki kaslarımızdaki proteini alıp kullanıp başka yere harcar ve siz ufalmaya başlarsınız. Hocam ben büyüyemiyorum. Büyüyemezsin. Ne yedin ki? Neden hedefliyorsun? Hocam bu adam çok, bu adamın ilacı kullanıyoruz. Bu adam büyüyor, ben büyüyemiyorum. Ulan bak o adam senden fazla yiyor. Belki yanında az yiyor. Eve gidip hapır hapır yiyor. Yersen büyürsün. Yediğin kadar vücutçusun arkadaşım. Yediğin kadar. Bodybuilding yeme sporudur. Yiyeceksin. Bakın yiyeceksin, yiyeceksin, yiyeceksin. Üstüne basarak söylüyorum. Anladınız mı kardeşlerim? Bu sporu yapıyorsanız yiyin. Bakın bu işin sırrı bu, şifresi bu. Yemek. Hala anlatıyorum yemek. Bak üstüne basıyorum. Ye, ye, ye. İlaç milaç ikinci planda. Yemeği al aradan, hiçbir bir işe yaramaz. Niye ilaç vuruyorum? Daha çok protein sentezi yapsın diye. Niye ağır antrenman yapıyorum? Vücudum daha çok amino asit ihtiyacı olsun, içeri daha çok amino asit çeksin diye. Ve ben gerekli gıdayı vermezsem benim vücudum büyümez. Şimdi hocam ben çok yedim, yağlandım, sulandım. Kardiyo yapacaksın. Senin vücudun Sabah uyandığı zaman şunu yazmıyor. Şu kadar mineral, şu kadar sodyum, şu kadar şu, şu kadar buya ihtiyacın var diye bir elinde ekran yok. Sabah uyandığı zaman o kadarını alasın. Profesyoneller eskiden ne yapardı arkadaşlar? Muzunu, elmasını, işte her şeyini yer, her şeyini yer, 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 yer. Sonra arkadaşlar bu vücut ihtiyacı olan içlerinden alır, fazlasını yağ olarak depolar ve sabah akşam kalkıp arkadaşlar kardiyo yapardı bu adamlar. Kardiyo. Sabah akşam kalkıp kardiyo yapar. Niye? Fazlalığı dışarıya atmak için. Fazlalığı dışarıya atmak için arkadaşlar. Ve adam ne yapıyor? Patlak patlak iri yarı geziyor. Biz de diyoruz bu adam nasıl yapıyor? Kardeşim yiyor bu adam, yiyor. Her şeyini yiyor. Sebzesini yiyor, meyvesini yiyor, her şeyini yiyor. Sulanıyor. Şimdi biz ne yapıyoruz? Gramaj. Ya 200 gram yiyeyim de sulanmayayım. Şunu yemeyeyim, bunu yiyeyim. Büyüyemiyoruz. Çünkü bilmiyorum benim vücudumun başka ekstradan neye ihtiyacı var. Biliyor muyum? Bilmiyorum. Ama ne yapacaksın? Her şeyi yersin kardeşim. Şeker hariç. İşte gereksiz bozan gıdalar hariç. Her şeyi yersin. İhtiyacını alır vücut. Fazlasını yağ yapar, depolarsın. O kadar profesyonellerin antrenmanlarını izliyorsunuz. Görmüyor musun? Sabah adam kardiyo yapıyor, akşam kardiyo yapıyor. Şapır şapır terliyor. Niye kardiyo var bu sporda? Fazla yediğim için yağlanacağım, sulanacağım haliyle bunu atmak için. Anladınız mı arkadaşlar? Kural bu. Sizleri seviyorum. <sighs> Bu konu çok önemli arkadaşlar. Böyle bir konuyla videolara dönüş yapmak istedim. Yani şunu da anlayın. Benim kol düzelsin. Yemek üzerinden gideceğim. Ne yedik, ne yedim hep sizlerle paylaşacağım. Beni ben yapan yediğim gıdalardır arkadaşlar. Saygılar.